Hepinize merhaba arkadaşlar, Bytavsan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kimsenin bilmediği 12 efsaneyi test edeceğiz. Ve yanımda kimse yok, evet, tek başımayım. Arkadaşlar bu arada grip salgını beni de vurdu, hasta oldum. <laughs> Bir geçmiş olsunuzu alırım. Hasta hasta video çekiyorum sizin için. Arkadaşlar şimdi burada çok güzel komut, çok güzel deneylerimiz var. Sonrasında nasıl diyeyim, böyle isim etiketi easter egg'lerimiz var. Cennet portalımız var. Kafataslarına ses çıkarma var. Atom bombaları var. İşte var oğlu var. O zaman hadi vakit kaybetmeden ilk deneyimize başlayalım. Bakalım bu neymiş. Heh. Arkadaşlar Creeper kafası şeklinde Obsidian portal yapınca açılıyormuş. Bu arada bunların gerçek olmama ihtimali de var, deniyoruz. Şimdi şunu şuraya. Ben şunu yapıp geleyim. <laughs> Evet arkadaşlar, Creeper portalımızı şu an hazırladık. Ve evet, çakıyorum. Çaktım. Aha, çalıştı. Bu nasıl çalıştı ya? Arkadaşlar tabii ki de çalışmadı. Çünkü bir portalın çalışabilmesi için en az 2'ye 4, 2'ye 3'lük bir alan olması lazım. 2, 3, 3, 2. Şöyle bir şey olması lazım en azından. Yani bunu bir de yansıtılmış gibi düşün. En az böyle bir şey olması lazım. Fakat yani mesela Creeper kafasında şurası 2 piksel. Eğer buradan altını bir blok uzatırsak veya 1 pikseli 2 piksel olarak alırsak bu portal çalıştırabiliriz. Ama o zaman da çok büyük olur. Kim uğraşacak onunla? <laughs> Evet. Şimdi sıradaki komutumuza geçelim. Şuraya geçelim. Bakalım hangisi? Komut mu? Komut derslerinden ağzım alışmış. Bakalım. Heh. Arkadaşlar şimdiki efsanemiz bir nota bloğunun üstüne bir canlının kafatasını koyarsak o canlının sesi çıkıyormuş. Şimdi ana sesi ben birazcık yükselteceğim. Bakalım şimdi Creeper'la başlayalım. Vay, çalışıyor. Ejder kafasını falan sonra saklayalım. Oyuncu kafası? Oyuncu kafasında yok. Wither. Piglin. Bu arada Piglin kafasını takınca kulaklarınız oynuyor. Bakın. Takayım şunu şuradan. Bakın. <laughs> Bu da ayrı bir bilgi olsun. Evet şimdi. Ejderhaya geçelim. Ha dur. Bekle.
Oha, çalışıyor. Güzelmiş. Bu komutumuz başarılı. Şimdi sıradaki neymiş? Heh. Arkadaşlar, Minecraft'ta bazı canlıların isim etiketiyle easter egg'leri vardır. Mesela tavşandan başlayalım. Tavşan. Tavşan mesela koyduğunuz zaman böyle rastgele gelir. Mesela şu anda kahverengi tavşan geldi. Ama siz herhangi bir tavşana toast ismini koyarsanız tavşan siyah beyaz bir renge dönüşecektir. Aslında bunun bir tane hikayesi var. Hatırladığıma göre Mojang'da bir tane çalışanın tavşanı mı ölmüştü? Onun için yapmışlar sanırım. Rest in peace. Evet, sonra hepsini alalım mesela şu an. Şunları şuraya atalım. Bakalım. Şimdi şu at yapalım. At çağırma yumurtası. İki tane at çağıralım. Şimdi bunu birçoğunuz biliyordur. Bir canlıya Dinnerbone etiketini verirsek canlı artık ters duruyor. Ters duruyor. Bakın, hatta bu canlıya binebiliyorsunuz. <laughs> Ama bir efsane daha var. Canlıya gram etiketini verirsek gene aynı şey oluyormuş. Deneyelim. Gerçekten ne oldu? Başarılı. Bir koyuna Jeb alttan tire ismini verirseniz koyun renk değiştirmeye başlar. Ve bir intikamcıya Johnny ismini verirseniz etrafındaki iyi, kötü her canlıya saldırmaya başlar. Mesela at koyalım. Bakın. Şu an diğer canlılara odaklı. Diğer canlıları bir öldüremez. Bir saniye. Şunu çıkartayım, önümü görmüyorum. Heh, tamam. Kulaklarımı kapatıyor. Şunları mesela öldürelim. Bakın. Direkt ata saldırıyor. Bunun yanında herhangi bir intikamcılar, yağmacılar veya şeyler bunlara dahil değil. Ne onun adı? Uyandırıcılar bunlara dahil değil. Ve Vexler de. Onun dışında tüm canlılara saldırır. Bakın, ata da saldırıyor. Sonra tavşana da saldırıyor. Yani şu an koyuna odaklı. Koyunu öldürelim. Bakın. Ve bu düşman yaratıklar için de geçerli. Mesela buraya bir zombi koyalım. Bakalım. Bu arada bunları evinizde koruma olarak alabilirsiniz. Ama sorun şu. Bunlara düşman canlılara kayış bağlanamaz. O yüzden biraz sıkıntı olur. Size de saldırıyor. Bakın, düşman canlılar dahil herkese saldırıyor.
Acaba buna gram etiketi geliyor mu? Bakalım. Ha, bu da ters döndü. <laughs> Evet. Sıradaki komutumuza... Ay, komut değil ya. Heh. Gerçi bu komut sayılıyor. <laughs> Arkadaşlar, bazı şeyleri, yani mesela bazı şeyleri sadece yaratıcı modda alabilirsiniz. Bazı şeyleri de iki modda da alamazsınız. Hayatta kalma yaratıcı modu dahil hiçbirinde alamazsınız. Sadece komutlarla gelir. Onlar da bu eşyalar. Yineleyici komut bloğu, komut bloğu, zincirleme komut bloğu, bariyer, yapı bloğu, yapboz bloğu, komut bloklu vagon, ışık, yapı boşluğu, hata ayıklama çubuğu ve hava. Hava aslında bir tane eşya değil. Buraya gri, gri boyalı cam koyduk. <laughs> Hava aslında bir eşya değil. Sadece mesela şuraya set air yaptığınız zaman bu blok yok oluyor. Aslında şu an burası hava. <laughs> Bakın cennet portalı. Tabii bu gerçek bir cennet portalı değil. Yapı boşluğuyla yaptık. Bakın şurada blokları gözüküyor olması lazım. Heh, bakın şurada yapı boşluğu var. Yapı boşlukları hem içinden geçebildiğiniz hem de görünmeyen bloklardır. Bariyerler arasındaki fark, birincisi bir tane bariyeri elinize aldığınız zaman tüm bariyerler gözükür. Ama yapı boşluğunu eline aldığınız zaman gözükmez. Bariyerin içinden geçemezsiniz ama yapı boşluğunun içinden geçebilirsiniz. Ve ikisi de su, yaratık, sis dahil her suları engelleyebilir. Yapı boşluğu yaratıkları engelleyemez ama. Komut bloklu vagon bunlarla aynı zaten. Bunları biliyorsunuz. Biliyorsunuz, komut derslerimi izleyin. <laughs> Burada anlatamam. Yarım saat sürüyor yoksa. Yapı bloğuna da şöyle bir sistem var. Bunu kullanmayı ben de bilmiyorum. <laughs> Burada açısını yüklüyoruz. Açısını seçiyoruz. Sonra buraya bir tane yapı giriyoruz. Mesela Minecraft Village diyoruz. Konumu giriyoruz. Bütünlüğünü giriyoruz ve girdiğimiz konuma köy geliyor. Arkadaşlar ezan okunuyor, bir saniye. Heh. Evet arkadaşlar. Kısa bir aradan sonra geri geldim. Bu hastaya çalışmıyor. Heh. Heh, hazır gece olmuşken ışık bloğunu deneyelim. Ben de şu an Dynamic Lights var, o yüzden bundan dolayı. Işık hem içinden geçebildiğiniz hem de normal modda gözükmeyen bir bloktur. Bakın gözükmüyor. Ama ışık olduğu belli. Bu ışığı derecesini ayarlayabilirsiniz tıklayarak veya isterseniz komut bloğuyla aldığınız zaman MB, MB, NBT'sine yazabilirsiniz. Bakın mesela şu an 2 derecesinde ışık veriyor. Şu an 5. Bu arada ışıkla tıklayınca oluyor sadece. 3, 4, 5, 8. Yani bunlar da bariyer gibi biraz yavaş yavaş geliyor. Sıkıntı o. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Heh, bu en yüksek. Pardon, bu en yüksek. Şu an burada 15 seviye ışık yayıyor. Evet, bu da böyle bir şeydi. Yapboz bloğu. Bunu harbiden bilmiyorum. <laughs> Buna gram fikrim yok. Heh, bir de debug stick'imiz var. Şu Allah. Heh, evet. Hata ayıklama çubuğumuz var. Belki videonun başında görmüşsünüzdür. Bu meşaleler şu an hiçbir yere bağlı değil. Nasıl mı? Göstereyim. Bakın. Hata ayıklama çubuğu şöyle bir şey. Mesela şöyle yapalım. Bir tane şurada zaten meşale var. Bariyeri bırakıp meşale alalım bir tane. Redstone meşalesi. Mesela siz bunu buraya koyduğunuz zaman bu her zaman böyle gözüküyor değil mi? Karşına bir blok koyup oraya koymanız sürece. Ama hata ayıklama çubuğuyla bu şeyin tüm yerlerini görebilirsiniz. Mesela şu an havada duruyor. Ama arkasına bir blok koymaya düşer. Evet. Hata ayıklama çubuğu da böyle bir şeydi. Şunları da hemen geri koyalım. Envanterim doluyor. Evet. Sıradaki efsanemiz neymiş? Bunu sona saklayalım. Çünkü bunun işi biraz uzun. Evet. Sıradaki efsanemiz neymiş? Ha. Arkadaşlar bu videoda aslında iki tane nükleer var. Biri şu. Bir de bu TNT vagonları. Nasıl mı? Anlatayım. Hemen şöyle uzak bir alana geçelim. Buraya patlatmak istemiyorum. Buraya patlatmayı seviyorum. Şimdi eğer şurada bir yere spawn point alalım ya. Sonra yoksa patlarız burada. Bir saniye. Heh. Kırmızı yatak. Koyalım şuraya, aldık. Şimdi biliyorsunuz ki Java'da rayı şöyle koyduğunuz zaman belirli bir açıyla koyarsınız, bir raya sınırsız derecede vagon koyabiliyorsunuz. Ama biliyorsunuz ki Java'da bir bloğu, yani bir blokta en fazla 24 tane canlı olabilir. Yani siz burada fazlalıksınız. Siz şu an buna bir saniye, şu an buna binmeyin yoksa tüm raylar çöker. Bakın şimdi olmuyor. Bakın.
Şimdi bir efsaneye göre biz buna bindiğimiz zaman canımızın gitmesi gerekiyormuş. Niye gitmedi? Demek ki az vagon koyduk. Biraz daha deneyelim. Editör kes burayı. Evet. Bakalım. Yani bakın sıkışıyoruz şu an. Ne kadar fazla koyarsanız o kadar hızlı ölüyorsunuz. Çünkü zaten dediğim gibi bunun gerçek olmasını bekliyordum. Çünkü Java'da bir bloğu en fazla 24 tane canlı sığabilir. Eğer bir 24'ten fazla canlı sığmaya çalışırsa arada ezilirler. Bakın zaten Bytavsan çok fazla ezildi diyor. İkincisi nükleer. Şimdi nükleeri burada deneyemeyiz. Nasıl? Hayatta kalma deneyemeyiz diyelim. Kardeşim gitsene. Kardeşim gider misin? Ben şunu bir çözüp geliyorum. <laughs> O kadar komut dersi videosunu boşuna mı verdik lan? <laughs> Bakın. Aynı şey TNT'li vagonlar için de geçerli. Ve TNT vagonlar tuzaklar düzgün kurulduğunda çok güçlü olabiliyor. Özellikle bunlarda patlama gibi bir şey yok. Bunu bunda ne kadar koyacağınızı şöyle belirleyebilirsiniz. Ben onları birazcık değiştirdim. Varlık gölgelerini açık yaptığınız zaman bunun altı kapkara oluyor normalde. Ben de şu an shader var, o yüzden pek gözükmüyor. Bakın şu an buraya bilmem kaç tane TNT'li vagon koydum. Şimdi ben bunu aşağı düşürüp patlattığım anda dünya yok olabilir. Bakın şimdi buranın altını kıracağız. Sonrasında hadi bakalım. Hayır, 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 hayır. Gördüğünüz gibi. <laughs> Yukarı çıkması aslında daha güzel bir görüntü ulaşabilirdi. Şimdi evet şuraya gelelim. Bu alanı hazırlamam bile çok uzun sürdü. Evet. Sıradaki komutumuz. Şimdi bir efsaneye göre Spectator'a geçtiğimiz zaman bakın mesela şuraya bir tane Creeper spamlayalım. Bir tane de örümcek spamlayalım. Spectator'a geçtiğimiz zaman bunlara orta tuşa basınca bunların gözünden görüyormuşuz. Bakalım. Pardon. Hadi. Baksanıza. Örümceğin 6 tane gözü olduğu için 6 farklı açıdan görüyoruz. Mesela Creeper'ın görüntüsü yeşilmiş duyduğuma göre. Buradan nasıl çıkacağız? Shift'e basarak çıkabiliyoruz. Tamam. Creeper neredesin canım benim? Creeper da yeşil görüyor mesela. Bunlar farklı canlılarda daha farklı gözükebilir. Eğer bu video yeterli bir istek, yani bu videonun ikincisi yeterli bir istek alırsa bunu Ender Dragon'da deneyeceğim.
Evet. İkinci rivayetimiz ise mouse'un orta tuşunu ileri doğru çevirdiğimiz zaman hızımız artıyormuş. Geriye doğru çevirdiğimiz zaman da hızımız yavaşlıyormuş. Şimdi Spectator'ın normal hızı bu. Şu an yavaşça mouse'u ilerleteceğim. Bakın ilerletiyorum şu an. Oha! Çok hızlıyım lan. Dön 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 dön. Demek ki bu gerçekmiş. Ama şimdi yavaşlatmayı deneyelim. Ben çekiyorum şu an kendime doğru. Harbi yavaşlıyor. Bakın isterseniz kendiniz deneyebilirsiniz. Ha, hava hala bende ya. Ha, ilerleyemiyorum. İlerleyemiyorum. <laughs> Neyse. Evet. Bu da böyle bir şeymiş. Başarılı. Sıradaki deneyimiz neymiş? Bakalım. Ha. Bir rivayete göre çan çaldığımız zaman etraftaki cadılar gözüküyormuş. Mesela bir cadıyı şu an aşağı saklayalım. Yakın kısma. Aşağıya saklayalım cadıyı. Bir tanesini de şöyle hapsedelim. Yani yukarıda hapsedelim. Bakalım hangisini görecek. Ama bunu biraz daha uzağa yapalım. Ya bakalım görecek mi? Çalıyorum çanı. Bakın şu an çanı çalıyorum. Bayağı bir çaldım. Ve aha bakın cadılar parıltılı şekilde gözüküyor. Ama çaldıktan sonra farklı bir açıya geçmemiz lazım. Bakın yaklaşınca gözüküyorlar. Güzelmiş. Başarılı. Bunu kullanırız elbet. Sıradaki deneyimiz. Evet. End geçidi ve end gözü. End gözü. Şimdi bir rivayete göre <laughs> siz portalları nasıl yapıyorsunuz? Bu şekilde yapıyorsunuz değil mi? Yani portallar normalde bu şekilde yapılır. Bunu çaktığınız zaman da açılır. Ama biz bir portalı bu şekilde de yapabiliriz. Bu bir kesindir. 2 yapıyorum şuradan. Bakın biz bunu bu şekilde de açabiliriz. Ama şimdi burası şu an tek sayı. Ben bunu buradan da çakmak istiyorum diyelim. Ben burada ortada dörtlü combo yapmak istiyorum. Bakalım hangisi gelecek. Çakıyorum. Çaktım. Bu geliyor. Bunu çakayım. Gene bu geliyor. Şuraya çakayım. Gelmiyor. Neden? Çünkü burası kapalı değil.
Bendeki de zeka ya. <laughs> Şöyle yapacağız ha. Şimdi bunu tam ortadan çaktığımız zaman yine burası geldi. Şuradan çaksak burası geldi. Şuradan çaksak burası geldi. Oğlum niye gidiyor nedir? <laughs> Oha lan çok güzel gözüküyor. Neyse şimdi işimiz var. Sen kal burada. Aynısı geçitleri için de geçerli. Bu arada end geçitini şöyle içeri doğru bakarak şekilde koymanız lazım. Yoksa end geçitleri çalışmaz. Mesela ben burada end portalını doldurdum. Şimdi şurayı bir saniye. Şimdi bakın. Bir saniye. Heh. Ben burayı bu şekilde yaparsam bakalım hangisi açılacak. Açıyoruz. Açıyoruz. Bu açıldı. Bu arada end çerçeveleri kırıldığı zaman ortada portal kalıyor. <laughs> Böyle yaptığımız zaman da doğal olarak burası açılacak. Peki biz bunu sağlı sollu yapsak. Yani mesela bir tanesini buraya koysak. Yani gördüğüm yerde böyleydi. Bir tanesi buraya koyuyoruz, bir tanesi buraya koyuyoruz. Doldurduğumuz zaman ne oluyor? İkisi de açılmıyor. Neden? Çünkü end çerçeveleri baktığı noktada açılır. Bu da hurafeymiş. İkisi açılmıyormuş. Dolandırılıkla, dolandırılıkla. Evet. Sıradaki komutumuz. Bunu dediğim gibi en sona saklayacağım. Şimdi en bombalarından biri. Bir hikaye var. Eğer Minecraft'ta 0'a 0 0 0 0 komutuna 0 0 0 koordinatına birer kaplumbağa yumurtası yerleştirirsek tüm zombiler o noktaya geliyormuş. Şimdi zombilerin zaten bir tane huyu var. Kaplumbağa yumurtası kırma huyu. Bakın direkt ona gelecek. Küçük şeyden ne istedin lan? <laughs> Direkt kırmaya çalışıyor. Bu arada kırıyorlar. Bakın kırdı. Ne istedin lan? İstisnasız direkt tüm zombiler oraya akın ediyormuş. Aşağı attı. Buraya asansör yapacaktım benim. Yapmamışım. <laughs> Evet, ortada zaten şeyimiz var. Şimdi burada 4 farklı testimiz var. Bakın şimdi size dediğim gibi zombi yumurtasını buraya koyduğumuz zaman direkt ortadaki şeyi kırmaya geliyor.
Ne hırsla geliyor bir de. Şimdi burada bir magma blok testimiz var. Buradan geçen zombi %100 net ölecek. Ortası boş olan bir yerimiz var. Zombiler normalde ortası boş olan noktalardan geçmez. Ama bakalım geçiyor muymuş? Hadi bakalım geç. Akıllı. Şimdi size şöyle anlatayım. Zombiler nasıl oyunda tuzak kapıları tam bir blok olarak geçer. Ama siz bunun arasından düşebilirsiniz. Zombiler de blok olmayan yerlerden geçmez. Buraya blok olarak gördükleri için de bakalım gidecek mi? Hadi bakalım. Evet. Bakalım magma yoldan mı gidecek? Yoldan gidecek mi? Bakalım. İzliyoruz. Magma yoldan gidiyor. Peki. Şimdi asıl test başlıyor. Şuradan gitsek. Böyle. Ha, bir saniye, bir de şu testimiz var. Normalde Java'da zombiler rayın üstünden geçemez. Base'inizde buraları kullanabilirsiniz bu arada. Zombiler çünkü rayın üstünden geçemez. İskeletler de. Canlılar rayın üstünden geçemez. Bakın. Gidemiyor. Yazık garibim. Bak. Gidemiyor garibim. Hadi bak gel. Hadi kır. <laughs> Git lan oraya. Şimdi. Bakın. Peki. Kimin içine çekiyor lan? Ha. Ya. Şimdi. Zombiler. Bakalım hangi yoldan gidecekler? Uzun olan ama güvenli olan yoldan mı? Yoksa kısa olan ama kendilerini net öldürecek yoldan mı? Bakalım. Zeki. Maşallah dediğim 3 saniye yaşamıyor. Kaplumbağa yumurtasını koymamışım. <laughs> Bakalım. Zekice. Aferin lan. Peki bu yola ray koyarsak hangisinden gidecek? Tabii ki de. Aferin benim yarım akıllı. Git lan aşağı. Evet. Sıra şimdi son testimizde. Ama son testimizi burada deneyemiyoruz. Çünkü 1.21.8 sürümünde bu komutlar geçerli değil. Evet. 1.21.4 sürümüne gidiyoruz. Ama bir saniye, unuttuğumuz bir şey var. Atom bombaları.
Bakalım. Burada evet atıyorum. Şimdi ilk önce size bir göstermek istiyorum. Şu chunkları biraz arttırayım. Sayfası 17 yıl. Ve ölecek bilgisayar. Bilgisayar gerçekten ölecek. Hayır. Ben şunu bir düşüreyim. Heh. Görüş mesafesi 5 yön yeter şu an. Hatta 6 olsun. Evet. Efendim nokta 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 koordinatlarına bir füze yolluyoruz. Dikkatli olun. 3 2 1 bomba. 3 2 1 boom. Base'i cehenneme çevirecek bir silahımız var artık. Nasıl mı? Gösteriyorum. Slash summon fireball. Burada sizin bulduğunuz koordinatlara, sizin olduğunuz koordinatlara yapıştırıyor bunu. NBT'sine süslü parantez açıp explosion power iki nokta üst üste. Şimdi burada parantezi kapatın. Ha doğru. Bunun bir sınırı var. Evet arkadaşlar, sorunu çözdüm. Yanlış yazmışım. <laughs> Burada ateş topunu çağırıyorsunuz. Yolladığınız an pat. Artık o bölge yaşanmaz bir hale geliyor. Bakın. Şu an yüklenemiyor tabii gariban. Ölecek bilgisayar biraz. Ben şunu bir düşüreyim. Heh. Bakın. Direkt yok ediyor. Evet. Şimdi son komutumuz için 1.20.4 sürümüne geçelim. 2.1. Evet arkadaşlar, şu an 1.20.4 sürümündeyiz. Şimdi size bir tane soru soracağım. Bir havuz yaptığınız zaman havuz en fazla bu kadar daire gözükebilir değil mi? İşte artık öyle değil. Ta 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 ta. Minecraft'ta yuvarlak yaptık. 4 yıl önce yapmışlardı ama boş verin. <laughs> Bu yuvarlağı komutları şu an açıklayamam çünkü çok uzun olur. İsterseniz buna özel bir video çekebiliriz ama. Bakın bu yuvarlakla isterseniz gayzerler yapabilirsiniz. Jacuzziler yapabilirsiniz. İsterseniz şekil bile işleyebilirsiniz. Ve hatta isterseniz bilgisayarı bile çökertebilirsiniz. Çünkü bunlar tamamen şeylerden oluşuyor. Ne lan bunlar? Heh, zırh askılıklarından oluşuyor. Bakın.
Şurada Armor Stand yazıyor. Yani zırh askıları çağırıyor bunlar. Buna tıkladığımız zaman şunları düzenliyor da. Bakın şu an düzenliyor. Tabi biz bunu önceden düzenlemiştik. Evet. O zaman madem son komutumuz havuzdu, havuzda bitirelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videoda kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.